Ve Backrooms 2 geldi işte, fazla uzatmayalım, direkt girelim. Başlıyoruz. Evet, bu bölümde de mal siren kafa var. Maymun. Küçükken rüyalarımıza giren. Ciren kafa. Kaydım buradan. Şimdi ilk görevimiz nerede? Acil gitmem lazım çünkü süre çok az. Dur bekle, şu tip size bakayım bir. Ama görevim orada ya benim. Çekil oradan. Bıçık abo. Bir tane adamı öldürmüş. Nerede? Bir şey karanlık oldu ekran. Abo buradan. Abo, adamın kafası sallanıyor. Niye böyle sallanıyor kafası bunun? Ne yaptın lan? Siren kafa baga girdi adam. Adamın kafası sallanıyor. Öldü ama. Neyse. Ay. Oğlum 20 dakika 20 saniye kaldı. <laughs> Yap çık, yap çık. Çıkış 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 çıkış. Lan 13 saniye. Aa, bu kim? Çıkış nerede? Çıkış çıkış. Çekil oradan, çekil oradan, seni var ya. <laughs> Çıktım çıktım çıktım. Oo, iyi kurtulduk ha. Tamam tamam tamam, güzel. İyi kurtulduk. Şimdi bu bölümde de canavar olarak oynayacağız. Ya ben siren kafayı alamadım çünkü daha param yok. O yüzden Aa! Evet. Bu mal haberi yok arkasında olduğumun, daha yeni haberi oldu. Şap şap. Şaplar koydum. Ha, ne üstüme geliyor mal? Şap. Şap. Evet. Sen nereye kaçıyorsun? Anahtarı almışsın bak, üstte yeşil var. Gideceğim, kaçacaksın değil mi? Şap. Finish. Canavarın sevinci. Wow. Hepinizi geberttim. Şaplığa koydum hepinize. Evet, ikinci bölümdeyiz. Şimdi kaçacağız. Siren kafa. Siren kafa. Abo kaç. Ne oldu lan Nikolay? Şimdi siren kafayla dalga geçeceğim. İlk bölümdeki yaptığım ama bu sefer çok dikkatli olacağım. Ne haber siren kafa? Aa, takıldı oraya. Geri gidiyor. Ne haber? Aa, gelme. Gelme üstüme. Bırak öyle. Aa, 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 şarkı çıkarttım. Öldüm. Öldüm. O yüzden bir daha oynayacağız. Senin ben var ya, senin ben var ya, bir de ismi Monica. Monica Silendire. Silendirem. Allah'ım, bütün kafam karıştı bunun yüzünden. Gel lan, gel lan, gel lan. Ya duvara takıldım. Duvara takıldığım için gebertti bizi. Bu bölümü geçemedim. Bak çok uyuz oldum sana. Neyse.
Sen şimdi görürsün. Ben bir anahtarı alayım da senden bir dalga geçeyim, sen gör. Şimdi şurada bir görevimiz var. İlk görevimizi yapalım, hallettik. İkinci ya hayır, görev oradaydı. Git. Heh, buradan. Heh, buradan. Uuu, ben mavi. Mavi seçiyorum. Mavi değilmiş lan. Neyse. Evet. Daha 40 saniye var. 35 saniye var. Abo, geliyor peşimden. 40 saniye var ve yani 30 saniye var. Ve anahtar bende. Bununla istediğim kadar dalga geçebilirim.
Oğlum soğukta oynuyorsun. Gel.
Tamam. <laughs> Ne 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 ne. İstersem gidip bitirebilirim. 10 9 8 7. Canavar yakalasana beni. Hadi gel, takıldın oraya mal gibi. Kaçtım. Son bir saniye kala. Kaçtık. Siren kafadan. Canım annem. Burada ne var? Annem geldi. Bastı balkona. Evet canavarım, hepinize şapla koyacağım. <laughs> Şimdi sen mal mısın? Neyse sen kaç şimdilik. Uhu, kaydım canavar. Mal üstüme geliyor. <laughs> Daha yeni fark etti. Şap şap. Şap. Son iki kişi. Yaprak dalından koptu. Yaprak dalından koptu. 35 saniye kaldı. Neredesiniz lan siz? Kapının önünde beklersem hiçbir şey olmaz. Gerizek. Evet. Ne haber? Ne haber? Bak şimdi sana üstün zekamı kullanacağım. Buradan gideceğim. Buradan gidip buradan çıkacaktın değil mi? Bak kaçıyor. Şimdi buradan geldi. Ne oldu lan? Şaplak koyayım mı sana şimdi? Şaplak koyayım mı? Şaplak koyayım mı? Şaplak koyayım mı? Kaçma lan! Şap! Evet. Evet arkadaşlar. Canavar da olduk. Şimdi 2150 liramız var. Ne yapabiliriz bununla? Store ediyor. Bakalım. Oo, yeni canavar al. Aa, bunlar çok pahalı lan. Uf, üşüdüm lan. Peki kanka alabilir miyim? Kanka? Alamıyorum. İlla 5000 lira biriktirmem lazım. Ay dondum. Neyse. Şimdi kaçıyoruz. Bu ne lan? Adamın götü. Ne bakıyorsun lan? Ne bakıyorsun? Zaten sabahtan beri seninle uğraşıyorum. Bir gitmedim başımdan.
Şimdi gideceğim, görevimi yapacağım. Sen de gelme, gelme. Gelme, dibimde. Dibime girdi. Ben şimdi onunla oyun oynamaya gidiyorum. Gelsene peşimden. Gelsene, gelsene. Nay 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 nay. Mal bu mal. Peşimden gelmiyor. Gelsene oğlum, buradayım lan işte. Abo. Birine şaplığa koydu adam, 5.80 uzadı. Uuu, suyun içinde. Lan 10 saniye kaldı. Pardon, 15 saniye. Evet, şimdi ben gidiyorum ve kaçıyorum. 10 saniye kaldı. Nasıl halledeceğiz o işi? Allah'ım, nereye gittim ben? Aa, bir dakika, bir dakika anne. Evet. Son bir rica. Gittim ve bitirdim. Hemen arkadaşlar canavar olacağız. Şimdi 3, 2, 1. Hepinize şaplığa koyacağım. Şimdi buradan iki kişi git. Hepsi mal bunların. Bak hala üstüme geliyor. Sen bunu hak ettin lan. <laughs> Çok komik ya. Bak buradan bir tane mal geldi. Buradan da bir tane mal geldi. Son iki kişi kaldı. Ben şimdi seni öldüreyim mi şap? Oğlum mal mısınız? Bunlar bot gerçi ya. Doğru. Bunların bot olduğu belli. Son bir rica. Oo, Spider-Man. Kara of koşuşa bak. <laughs> Of koşuşa bak. Mükemmel koşuyor ama. Şap.
Hadi gelir misin içeriye oğlum?
Tamam, geliyorum.
Çok soğuk.
Son iki bölüm kaldı. Şimdi kaçacağım. Ya bak yine bu adamın. <laughs> Tövbe. Tamam, başlıyoruz. Son bir rica. Oğlum aklıma şarkı takıldı ya. Aa, ya bu kadar olmaz ya. Ya bu kadar şanssızlık olmaz ya. Görmedim. Görmedim ya. <laughs> Çok kötü öldük ama. Bak yine aynısı oldu. Abi ben bu adamın götünü görmek zorunda değilim. Çekil şuradan. Son bir rica. <laughs> Ne oldu lan? Ne oldu lan? Hareket edemiyor mu? Ya şuradaki şeyi görmedim. Adamın üzerine gittim. Öldürdü beni ya.
Aa, ya bak yine aynısı oldu. <laughs> Oğlum sen ışınlanıyor mu? Nereden çıkıyor bu? Işınlanıyor galiba. Bak bu bölümü bitiremedim, uyuz oldum. Bu kim lan? Sen şimdi görürsün Samaldirmen. Yani Slenderman mi diyorlardı ona. Bir dakika, burada görev mi var? <gasps> Geliyor peşimde. Peşimde, kaç. Kaç kardeşim kaç. Benden sana tavsiye. Kaç. Bu var ya bizim başımıza bela olur. Tamam. <clears throat> İlk görevi bitirdik. Şimdi ikinci görev Turun T Valve. Köşede yazıyor ama hiçbir şey anlamadım. Ben okları takip ediyorum zaten. Şimdi kapı burada. Geri zekalı neydi acaba? Burada acaba? Canavar kardeş. Arkadaşlar gelin. Aa, bir tek ben kalmışım. Bu beni arıyor. Ne haber? Aa, geliyorlar, geliyorlar, geliyorlar. Son bir rica. Gelsene, gelsene kanka. Kanka gelsene. Gelsene. <laughs> Uf, çok komik ya. Beni yakalayamıyor. Şimdi canavar olacağım. Hepsini şaplak koyacağım. Başlıyoruz. Kaçmayın lan. Kaçmayın. Malların ayak izi gözüküyor. Ya yemin ederim bu botlar da zaten şey ha. Al sana şaplak. Hepsini al sana şaplak diye öldüreceğim şimdi. Bugün çarşamba, yarın bok gibi dersler var. Ha, geliyorum, geliyorum, geliyorum. Şap, şap, şap. Hepsini öldürdüm. Geliyorum, geliyorum. Çap. Öldürdüm. Ve tamam, tamam. Şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Siren kafayı alacaktım da alamadım. Tamam, tamam. Arkadaşlar son bölüm, son bölüm, son bölüm. Son bölüm. Bekle geliyorum, azıcık sabret ya. Allah Allah. Aha şaplak. Aa, aç elini, aç elini, bir şey diyeceğim. Aç, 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 aç elini, aç elini, bir şey vereceğim ya, bir şey ver. <laughs> Ne geliyorsun lan üstüme? Ne geliyorsunuz üstüme? Gelmeyin üstüme. Bırak öyle. <laughs> Ya çok komik koşuyor. Göte bak göte. <laughs> Şaplak. Ne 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 ne. 30 saniye kaldı. Ve Spider-Man kaldı. Spider-Man. Aa, Spider-Man zannettim. Bu gözlü Mahmut'muş. Şap. Oo, örümcek adam. <laughs> Evet, birazdan. Şimdi son oyunum. İkinci bölümü de bitiriyor. Aslında ben direkt üçüncü bölüme geçebilirim ama yine de oynayalım. Evet. Tipsiz. Ne oldu lan, yakalayamadım. Ne oldu lan, yakalayamıyorum. Yap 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 yap.
Şimdi çok hızlı bitireceğim. Ya da birazcık dalga mı geçsem şu canavarla. Bu bak. Geçenki canavarın ismine bir şey koyalım. Gerçi geçenki canavara isim koyamadık. Görev yok mu burada? Ha. Diğer canavara isim koyalım o zaman, bu canavara. Bunun ismi Siren Kafasında ama bitirmeden önce buna bir isim koyacağım. Ali Cabbar olsun. Ali Cabbar, sevdiğin kız başkasına varmış. Da yana bir peşimden geliyor. Ah, lan ya öldürdü ya. Yakalayamaz dedim. O neyse neyse neyse, tamam. Zaten son bölüm. Sakin ol. Sakin ol. Ne oldu lan? Ne oldu lan? Ne oldu paşa? Fışık. Yakalayamıyor mu? Kaç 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 kaç. Şop. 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 Şop şop şop. Drop. Drop. Su sesi. Şimdi ben kaçabilirim. Kaçabilirim. Kaçayım mı? Kaçayım mı? Ne haber canavar? Bilerek kendimi ölüme sürüklüyorum. Artık bunu yapmayacağım. Canavarla dalga geçmek istiyorum. O bana o şakadan anlamıyor. Direkt şaplığa koyuyor bana. He, öyle değil mi? Şu ellere bak. Şap diye bir enseme şaplatıyor var ya. Çok sinir oluyorum. Döndürelim şunu. Hemen şuradan çarpıya vuralım. Abo arkam. Ya sen nereden çıktın? Benim haberim bile yok. Görev yapıyorum. Abi son bölümü bitiremedim bak, çok uyuz oldum. Görevi yapıyorum. Kırmızı ışık gelince tam lan dedim. Geldi peşimden. Canavar benim canımı çok sıkmaya başladı. Abo 15 santim ötede. Geldim geldim geldim. Allah Allah. Son bölüm ya. Bir dakika. Tamam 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 tamam. Finish. Şimdi gidiyorum finish'e. Canavar beni yakalayamazsa tam arkamda. Bay bay. Görüşürüz. Geldim geldim, bekle. Allah'ım sen sabır ver. Neyse şimdi ikinci bölüme geçmeyeceğim. Neden? Çünkü neden?